Hayırlı akşamlar diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz canlarım benim? Biz nereye geldik? Biz stada geldik. Almi saçlarını düzeltiyor. Şu anda akşam saat sekiz. Ve şu anda biz Deniz'in maçına geldik. Heyecanlıyız. Bakalım kazanabilecekler mi? Şimdi Denizleri size göstereceğim. İnşallah bu akşam güzel olur. Centilmenlik kazansın diyorum. Deniz'in ilk maçı bu. Normalde tabii ki de maçlara, idmanlara gidiyorlar ama bu pandemi sonrasında ciddi ilk maç olarak böyle bütün ilçeler arasında yarışma düzenlenecek. İnşallah güzel dereceler alırlar diliyorum. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Evet, bakarsanız şöyle hocamız orada, Zeren hocamız. Çocukları çok güzel çalıştırdı bu hafta. Bayağı böyle yoğun yoğun çalıştılar. Her gün idman vardı. Bugün ilk maçımız. Çocuklar hala da hazırlanıyor. Şurada da karşı takım var. Son iki üç dakika sonra maç başlayacak. Az kaldı. Şu anda ısınma hareketlerindeler. Bugün yine saat altı buçukta kulübe gittiler ve taktikti falandı ama idman yapmadılar. Bakalım nasıl olacak bu akşam. İnşallah güzel sonuçlanır diliyorum. Pek kalabalık mıyız peki? Şöyle etrafı şöyle göstereceğim. Şöyle herkesi gösteriyorum size. İşte biraz kalabalığız, iyiyiz yani. Bizim hep anneler babalar gelmiş. Yani büyük takımda oynayan insanlar gelmiş bu kulübe. Ve şimdi maç başlayacak. Heyecanlı maç. İnşallah güzel geçer tekrardan diyorum. Tekrardan bakalım maçımız güzel olursa ya da kaybedersek de önemli değil. Yeter ki centilmenlik kazansın. Sizinle tekrardan paylaşacağım. Günaydınlar. Hoş geldiniz gibi ben yayını akşam açtım. Maçtaydık akşam. Maçımız çok güzel geçti. Çocuklar çok mutlu ayrıldılar. Ancak mutlu ayrıldılar ama ilk defa maça çıktılar. İlk heyecanları biliyorsunuz. bir sıfır yenildik ama hepsi çok güzel mücadele etti. İlk defa böyle bir maçı yani tanığım. Çok eğlendik. Çok yani hatta Instagram'dan canlı yayın açtım artık, yani coştuk biz. Bir ara ben pek anlamıyorum maç olaylarından ama Deniz Güney çok güzel oynadı. O performansı bu yani tabii ki de bekliyordum. Niye? Çünkü her gün idmanda. Ama çok güzeldi maçımız gerçekten de. Çok güzel korudular sahalarını ama ancak bir sıfır yenildik ama yarın akşam maç var. Tam on üç tane maç yapacaklar bu hafta. İnşallah yarın akşamki maçımız çok güzel geçer. İnşallah yenerler diyorum. İdmanlara devam, maçlara devam gidiyoruz. Ben de ne yapayım, benim videomu başlatayım. Birazdan Deniz'in okuluna geçeceğim.
Oh. Bir piknik olayı varmış. Onunla alakalı geçmek istiyorum. Bakalım bir öğretmenle, öğretmeniyle görüşeceğim. Sınıf öğretmeniyle. Çarşamba günü onların da bir pikniği olacakmış. Bizim de perşembe günü pikniğimiz var. Alminaların. Ve bu arada çok gururlandım okulumuzla. Ee, okulumuz T R T'ye çıktı. Şehit Seyman Özay. Ee, çevre haftası biliyorsunuz bu hafta. Çevre, ben çöplerimizi hiçbir zaman sokaktaki böyle çantam çöpe döner eve gelene kadar. Peçeteydi, çikolata kabıydı, yere attırmıyorum. Çocuklar da alışlar, hemen ceplerine sokuyorlar çöp kutusu yoksa ya da çantama hemen atıyorum çöpleri. Bir e, Costal'a gitmişler dün okulumuz. İki tane sınıf sadece, ikinci sınıflardan iki tane sınıf Costal'a gittiler ve eldivenlerini takıp, poşetlerini takıp sahil temizlemesi yapmışlar. Yarım saat içinde yetmiş beş poşet çöp poşeti çöp toplamışlar. Yani aslında diyorum ya, hep her zaman için dikkat ettiğimiz şey, pikniğe gittiğimizde giderken bile bulunduğumuz yeri süpürüyoruz. Arabasında süpürge oluyor eşimin. Dikkat ediyoruz. Çünkü geldiğimizde aynı yeri temiz bulmak için aslında buna herkes özen göstermeli diyorum. Ama gurur duydum okulumuzla, Almiş'in okuluyla. Vallahi müdürümüz çok çok iyi. Allah razı olsun. Bayağı ilgileniyor. Güzel faaliyetlerimiz var okulumuzun. Belediye Ortaokulu da aynı şekilde çok güzel faaliyetleri var. Tiyatrolarına gittim Belediye Ortaokulu'nun. Sadece velilere ve öğretmenlere özeldi. Gittik, seyrettik. Çok eğlenceliydi. Çok, o da Türkçe ile alakalı bir konuydu ve çok güzel, böyle nasıl diyeyim, e, size hani e, Türkçe ile alakalı çok güzel şeyler vardı. Yani şu anda toparlayamadım. Çok çok özür dilerim. Yani böyle Türkçemiz hani daha özenli konuşmamıza dikkat etmemizi gerektiren hususlar vardı Türkçe alakalı tiyatroda. Tiyatroda. Benim bile Türkçem şu anda bozuldu. Özür dilerim. <laughs> Böyle koşuşturmaca gidiyoruz. Şu televizyonun tozunu alacağım. Evimi süpürmeyeceğim bugün. Birazdan okula geçeceğim. Deniz'in okuluna geçeceğim. Oradan da Almiş'in okuluna geçeceğim. Şimdi biz e, Almine'yi voleybola yazdırdık. Tamamdır. Ama voleybolumuz otobüsle gidip geleceğim her gün. İşte başladığı zaman, okullar kapandığında başlayacak. Ama bize yakın bir yerde de voleybol kursu olduğunu öğrendim. O da devletimize ait. Bizim burada spor kursları işte çok nasıl diyeyim baleydi. Onlar ücretli oluyor bale. İşte daha böyle e, atletizm ile ücretsiz bizde.
Çoğu kurslarımız, spor kurslarımız ücretsiz Samsun'da. Hani bazıları arıyor beni mesela, bir yerden arıyor. Aa diyor, sizde diyor yüzme de ücretsizmiş diyor. Evet dedim, bize üç ay hakkı geldi yüzme. Ben göndermedim kış olduğu için. Ayrıca bir de astım bronşit hastası biliyorsunuz. O yüzmeye gönderdiğim haftası çok hasta oldu. Her yerinde yaralar çıktı, işte astımı falan şey yaptı. Ama Deniz olsaydı gözüm kapalı gönderirdim. Deniz bile hem atletizm, şimdi yaz sezonu okullar kapanınca atletizme devam edeceğiz. üç ay boyunca süper gidecek. Yine yarışmalara katılacak. Biliyorsunuz ayağımızdan ameliyat olduk, yarışmalara gidemedi. Yani böyle. Ben şimdi şu şeyimi de silmeye başlayayım, hem de sizlerle sohbet edeyim. Olup bitenler bunlar canlarım. Birazcık dağınız, kusura bakmayın. Evet, orada da neyimiz var? Şurada. <laughs> Her daim ne yazık ki götürüyorum, yerine bırakıyorum ve yine tekrardan alıyorum. Ay, adını unuttum şu anda. Tentürdiyota hatırladım şu anda. Evet. Fiber bezimi aldım. Fiber bez rahatlık. Her zaman diyorum biliyorsunuz. Ay, toz aldım aslında. Ya. Dün değil evvelsi gün tozumu aldım. Dün almadım ama baya baya tozlanmış. Yani. Şu anda süpürmeyeceğim. Sabah erken saat olduğu için hiç kimse uyanmıyor. Ay, intihar ettiler. Biz değiliz onlar. Şöyle dursunlar. Hemen tozlanıyoruz. Çocuklar hemen her şeye parmak atıyor. Ben anlamıyorum gerçekten de. Yani boşa mı temizlik yapıyorum anlamadım gitti. Bezimi yıkayıp hemen geliyorum. Bezimi tekrardan yıkayacağım.
Evet, bezimizi yıkadım. Vallahi yeni toz aldım ama yine de baya baya tozlanmışlar. Yani olmaz olsun bu tozlar. <laughs> Of. Ya sırtından vuran insanlar çok var bu hayatta, değil mi? Görüyoruz etrafımızda da. Ne yazık ki. Yani çok şey söylemek istiyorum ama diyemiyorum. Ne yazık ki diyemiyorum. Diyemiyorum işte. Yani ben, benim bu içimdeki insanlık sevgisi kahrolsun diyorum. Başka bir şey diyemiyorum. Vallahi billahi. Yani sinirleniyorum bazı şeylere. Ama ne yazık ki şu anda konuşma yasağım var. Üzgünüm. O yüzden konuşamıyorum. Kendi kendime yasak koydum. Kimse bana yasak koymadı. Ama yani hayret ediyorum insanlara, yaptıklarına. Şaşırıyorum yani. Gerçekten de şaşırıyorum. İnsanlar bu kadar ne kadar acımasız oldular. Ne kadar acayip bir şey oldular bu insanlar. Herkesi birbirine düşürmeye bayılıyorlar. Bak buralar o kadar tozlanmamış. Ama o taraf bayağı tozlanmış. Yani şaşırıyorum, hayret ediyorum. İnsanları sırtından vurmak, insanları darbe vermek, darbe atmak o kadar kolaylaştı ki. Sırlarını yaymak. Yani hani o farklı bir duygu artık yani yapılan şeyler. Sadece sinirleniyorum. Gerçekten de sinirleniyorum. Hani sinirlenmiyorum diye bir şey değil. Ben insanım sonuçta, sinirlenebilirim. Bakıyorsun yine ben buradan bir şey demiyorum. Tutuyorum kendimi. Çünkü bana yakışık almaz. Benim karakterime yakışık almaz. Yani ben onlar gibi değilim.
Kimse gibi değilim. Benim de eksilerim vardır. Benim de dedikoducu yanlarım vardır ama pozitif dedikodu vardır bir de. Pozitif dedikodu derken bak bu çocuk çok güzel yerlere gelmiş. Ha bak bunun kızı çok tatlı. Hani arkasından konuşmak budur yani. Aa bak bu böyle. Tabii ki de yanlışsa da söyleyeceksin bu yanlış diye. Ama karşındaki kişiye söyleyeceksin. Yani geçip de yanlış işler bunlar, yanlış. Evet, tozumuzu aldık. Oh. Canlarım benim. Az önce sildim vitrini, geldim. Ay vitrini sildim, o ara kapı çaldı. Ondan sonra tekrar okula koştura koştura gittim. Deniz'in okuluna, Almiş'in okuluna. Şimdi eve girdim. Su ter içinde kaldım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Benimle birlikte olursanız çok çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Mutlu kalın, sağlıkla kalın. Kötülüklerden uzak kalın. İnşallah kötü insanlardan da inşallah Rabbim hepimizi korusun diyorum.